Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iki bin yirmi iki Dünya Kupası Avrupa Elemeleri Grup G'ye bu videoda puan durumuna sekizinci hafta itibariyle birlikte bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hollanda şu anda lider, sekiz maçta on dokuz puanı var. Norveç ikinci on yedi puanla. Milli takımımız on beş puanla üçüncü. Karadağ on bir puanla dördüncü. Letonya'nın beş puanı var. beşinci sırada Cebeli Tarık'ın henüz puanı yok. altıncı sırada son sırada yer alıyor. Milli takımımızın son maçlarda artık ikide iki yapması gerekiyor son iki maçta. En azından playoff'a katılmak için. Fikstüre baktığımızda önümüzdeki maçlarda Norveç, Letonya, Türkiye, Cebeli Tarık, Karadağ, Hollanda maçları bulunmakta. Maç sonuçlarına bakalım. Letonya bir, Türkiye iki, Hollanda altı, Cebeli Tarık sıfır, Norveç iki, Karadağ sıfır. Bunlar da maç sonuçlarıydı. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.